Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sumatra Games'ten Görkem. Bugün not videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadır video atmıyorum. Farkındayım. Kızanlar oluyor ya da işte soranlar oluyor falan. Bu neden arkadaşlar? Sağlık problemlerim. Şu an sol kulağımda bir rahatsızlık var. Orta kulak iltihapçığı geçirdim arkadaşlar. Her sene tekrarlıyor bu. Aynı kulakta oluyor genelde. Yaklaşık bir haftadır da işte ateş, şişkinlik, işte rahat rahat yemek yiyememe. Çünkü kulağımın şişkinliği, ağrısı boğazıma vuruyor. Artı sol yanağımı komple şişiriyor arkadaşlar. Bakmayın şu an rahat rahat konuştuğuma, yaklaşık bir haftadır var bu rahatsızlık ve son 2-3 gündür ilaçlar etkisini göstermeye başladı ve rahat rahat yemek yiyorum, konuşabiliyorum artık. Ondan dolayı da oyunlara girip video çekmedim. Çünkü odaklanamıyorum arkadaşlar. Girdiğim oyunlarda çıkmak zorunda kalıyorum. Ağrısı oluyor, ateş basıyor bir anda, sızlıyor falan. Yaşayan bilir zaten ya da çevresinde olan bilir. Geçtiği zaman direkt video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Fakat bu arada işte düşündüm, taşındım. İki tane grubumuz var. İşte gelen oyunlar, gelebilecek olan oyunlar olmak üzere iki grubumuz var arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi. Arklord 2 ile Scarlet Blade serisini bitirmek istiyorum arkadaşlar. İzniniz olursa. Arklord 2'de tek başıma oynadığım için sıkıldım. Şu an için anlatılacak bir şey de yok. Eğer ki aklınızda bir şeyler takılırsa ya da yeni bir şeyler keşfedersiniz, benim sayemde bunu da izlemek isterseniz çekebilirim, aktarabilirim sizlere arkadaşlar. Fakat dediğim gibi tek başıma oynadığım için Arklord 2'de sıkıldım. Fakat oyun bayağı güzel, gelişmiş, yeni petler geliyor işte son zamanlarda bir zindan geldi falan. İşte ne oldu? Zindan geldi arkadaşlar. Fakat oyunda değişen bir şey yok. Metot aynı. Artı basma aynı. Taş basma aynı. Bütün her şey aynı. Dediğim gibi tek başıma oynadığım için sıkıldım ve serisini bitirmek istiyorum. İzniniz olursa arkadaşlar devamını getirmeyeceğim. Ya da beraber oynamak isteyen olursa, yorum atarsa elbet beraber oynar, video çekeriz. Ben zaten bunu istiyorum. Hani birisi daha olsa yanımda seve seve son levele kadar gösteririm sizlere, kasarım, oynarım ama tek başıma oynadığım için sıkılıyorum arkadaşlar. Bir de bir sürü oyun var. Gördüğünüz gibi ekranda daha bu oyunları oynayacağım. Her gün her gün ona da vakit ayıramadığım için biraz böyle oyundan kopuyorsunuz, soğuyorsunuz falan. Öyle işler oluyor arkadaşlar. Her neyse, dediğim gibi görmek isteyen varsa, devam etmemi isteyen varsa, oynamak isteyen varsa benimle yorum atsın, devamını getiririz arkadaşlar. Scarlet Blade için de geçerli bu. Haberiniz olsun. Dragon's Prophet'ta arkadaşlar videolar gelecek ama seyrek gelecek. Sık sık atmayacağım çünkü oyun zorlaştı. Level kastıkça bayağı bir zorlaştı arkadaşlar. Şu an için Aynı gidiyor süreç. Hani oyunda değişen bir şey yok. Fakat değişen bir şey olduğunda sizlere aktaracağım. 3 tane video atmıştık zaten ondan. Zindan, rehber, işte bir de etrafı gösterme falan. Ama dediğim gibi devamı gelecek. Raiders için de aynı şekilde zindanı göstermek istiyorum. Onu da gösterdikten sonra da arkadaşlar fazla değişen bir şey yok. Artı basma falan. Hani kolay oyunda değişen, hani zorlayacak sizi bir şey yok. Ama beraber oynamak isterseniz de seve seve oynar, devamını getiririm arkadaşlar. Gelebilecek oyunlara baktığımızda APB Reloaded serisi yapmaya başladık. Geçen bir tane oynanış videosu attım. Bayağı izleyen arkadaş oldu, beğenen arkadaş oldu. Hatta beraber oynadığımız arkadaşlar falan oldu. Onun devamı gelecek sizlerle birlikte. DC Universe indirdim, kurdum. Zaten eski çarlarım vardı. 3 tane derece paketim falan var. Onlarla birlikte sizlerle birlikte kasılacağız. Oynayacağız arkadaşlar. League of Legends yayında zaten oynuyoruz. Fakat dediğim gibi karakter bakışları yapacağım. İşte rehberleri yapacağım. İtem dizimidir, yok bilmem ne falan. Troll karakter dizilişini göstereceğim. İtem dizilişini. Öyle ufak videolar atacağım. Black Gold Online arkadaşlar güzel bir oyundu. Onu indireceğim. Şu an için listemde 270 GB'lık bir oyun listesi var. Bu anlatacaklarımın dışında ekstra kendim için de oyunlar indiriyorum arkadaşlar. 270 GB'lık oyun indireceğim. Bir hafta içinde inşallah 270 GB iner. İnmezse bakacağız artık. Ama Black Gold Online serisi gelecek. İlk önce hatta ona öncelik vereceğim. İndireceğim. Blade and Soul aynı şekilde o da gelecek arkadaşlar. Beraber oynamak isteyen varsa da seve seve oynayacağız. Başka gelecek yok. Fakat iyileşene kadar biraz daha hani zaman göstermenizi istiyorum. Anlayış göstermenizi istiyorum arkadaşlar. Kulağım şu an sızlıyor. Terlemeye başladım yeniden. Umarım beğenirsiniz bu serileri. Gelmesini istediğiniz farklı oyun serisi varsa da seve seve gösteririm arkadaşlar. Beraber oynarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.